Get strong.
Kafa açan program Gol Anahtarı'na hoş geldiniz. Bölümün adı Bir Başkadır ama merak etmeyin. Netflix'in o meşhur ve çok tartışma yaratan dizisiyle ilgili konuşmayacağım. Çünkü bu programın, bu kanalın formatı bu değil. Ama biliyorsunuz zaman zaman bu kanalda gündem nereye götürürse bizi, bize bakıyoruz. Bize bakıyoruz, neler yapıyoruz, bizim ligimiz nerede, diğerleriyle karşılaşınca ne oluyor, ne bitiyor onlara bakıyoruz. Bir derbi geride bıraktık. Sözde bir dünya derbisi geride bıraktık ama derbiden bize geride kalan şey ne yazık ki benim programın sonunda temenni ettiğim gibi olmadı yine. Yine herkes hakem kararları başta olmak üzere federasyondan yayıncı kuruluşuna herkese kadar dev komplo teorilerinin peşine düştü. Kimse de demiyor ki bunun aynısı bize olsaydı aynı yaygarayı biz yapıyor olacaktık. Herkes öbüründen anik çekiyor. Bizde ne yazık ki ortam böyle artık. Buna belki de fazla kafa yormamak ve bu programda zaman ayırmamak lazım ama insan sinirlenmeden edemiyor. Bir başkadır. Bir başka olan şey ne? Bir başka olan şey iki taraftan bakacağım bugünkü bölümde. Bir tanesi derbi özelinde ama derbi özelinde değil. Biraz trikli bir hikaye. Diğeri ise şu anda o meşhur internette sık sık gördüğümüz hani bu kavşakta bu insanlar nasıl bu kadar rahat hareket ediyorlar dediğimiz Hindistan, Vietnam videoları var ya. İşte ona benzeyen bir teknik direktör trafiği var ligimizde. Biraz ona bakacağım çok kısa. Vakit kaybetmeden başlayalım. Derbi özelinde bakacağım şey, daha önce bahisle ilgili olan tarafta söylemiştim ya bir güç indeksi bulmaya çalışıyorum diye. Bu sefer de derbi özelinde çok faul oldu malum biliyorsunuz 41 faul oldu maçta. Bir sıkıcılık endeksi bulabilir miyiz acaba diye baktım. Çünkü bir futbola bakış açınız açısından ister possession futbol, toplu oynama futbolunu seviyor olun, ister geçiş oyununu, transition game'i seviyor olun. Bir futbol maçının başına oturduğunuz zaman ikili mücadele seviyorsanız bile ki hani bir ara Serie A'ya yapışmış bir şeydi ya bu, gol olmuyor ama çok mücadele var falan. Şimdi artık gol oluyor, mücadele de var, ona da geleceğiz. Ama kimse, ama kimse televizyon başına faul izlemek için oturmaz. Savunma futbolunu seviyor olsanız bile, o boğuşmayı, o korakor mücadeleyi, o göğüs göğüse çarpışmayı seviyor olsanız bile şayet bir yandan güreşe de meyilli değilseniz futbol izlemek istersiniz. Faul izlemek istemezsiniz. Topun oyunda çok kalmasını istersiniz. Topla ilgili bir şeyler olsun istersiniz. Aksiyon olsun istersiniz. Bunların olmadığı herhangi bir maçı da sıkıcı bir maç diyebiliriz. Biz de maçların çok faullü olduğunu zaten biliyoruz. Bunu konuşuyoruz. Daha önceki bölümlerden birinde hem faul sayılarını hem maçların durma sayılarını hem de durdumu yeniden başlama sürelerini incelemiştik hatırlarsanız. Maçların toplam sürelerinden topun önünde kalma süresini çıkartıp bunu durma sayısına bölüp durduğu zaman başlamayan ligleri tespit etmiştik. En faul lig o zaman La Liga'ydı.
En başladığımı durdum yeniden başlamayan lig de La Liga'ydı ama arkasından biz geliyorduk. Şimdi o kadar detayına girmeyeceğim. Ne olduysa faullerde Serie A bir şekilde faul ortalamasını liderliği almış. Orada da herhalde yeter ya biz bunu nasıl La Liga ile Süper Lig'e kaptırırız mı dediler. Ne yaptılar bilmiyorum. Orada biraz tekme tokat durumları başlamış belli ki. Ligimiz ve La Liga'ya geçmiş durumdalar ama gene de ligimizin faul ortalamasının yüksek olduğunu görebiliyoruz burada. Sıkıcılık endeksini ise bütün maçları uygulamaya kalkmadım tabii ki. Çünkü öyle yaparsak çok fazla büyüyecek iş. Burada yapmaya çalıştığım şey şu oldu. Biraz subjektivite var işin içinde, mazur görürsünüz. 5 büyük ligde ve ligimizdeki büyük maç dediğimiz maçları aldım sadece. Yani Premier Lig'de büyük altılıyı aldım. Artı Liverpool Everton'ı aldım sadece. Everton'ın diğerleriyle maçları değil, sadece Liverpool olan maçlarını aldım. La Liga'dan sadece 3 büyükleri aldım. Yani Real Madrid, Barcelona, Atletico Madrid aralarındaki maçları aldım. Serie A'dan Inter, Juventus, Milan, Roma'yı aldım. Roma'yı alınca sadece Roma Lazio'yu da aldım. Bundesliga'da biliyorum farklı rekabetler var ama Bayern Münih ve Borussia Dortmund'un yanına şu ara sportif olarak rekabete giren onlarla Leipzig'le olan maçlarını aldım. Lig 1'de de gene bu Serie A'da da var biliyorum. İngiltere'de de var aslında. Orada yerel rekabetler bizdekinden daha fazla. Onlarda gerçek anlamıyla daha fazla derbi var. Yani bölgesel veya şehir takımlarının rekabetlerini anlatan maç hikayesi oralarda daha çok. Ama Fransa'da da Lyon, Marsilya, Paris Saint-Germain'i aldım sadece. Bunların bu sezon şimdiye kadar kendi aralarında oynadıkları maçları aldım ve bunların isabetli pas, şut, isabetli şut ve XG değerlerini o maçlardaki faul sayılarıyla oranladım. Bakalım nasıl bir şey çıkmış. Programı podcast'ten dinlemeyip de YouTube'dan izleyenlerin şimdi gördükleri görselde isabetli pas faul oranı en düşük ve en yüksek üçer maçı görüyorsunuz. Kırmızı olanlar kötü olanlar. Ve burada en kötü, en kötü oran geçen cumartesi oynanan Fenerbahçe Galatasaray maçında. 603 isabetli pas yapmış iki takım toplamda ve bu maçta 41 tane faul olmuş. Yani her 14.7 isabetli pasta bir faul izlemişiz. Bunu Paris Saint-Germain Marsilya maçı takip ediyor. Üçüncü ise cumartesi günkü maçın ligin ilk devresinde oynananı Galatasaray Fenerbahçe maçı. O maçta 560 pas olmuş. 40 küsur daha az pas olmuş ama biraz daha az faul olmuş. Neyse ki 30 faulde kalmış. 18.7 pasta bir faul görmüşüz. Listenin diğer ucuna bakınca bizim maçlardaki durumların felaketliği daha çok göze çarpıyor. Manchester United Chelsea maçında 69 pasta bir faul olmuş. 968 isabetli pas yapmış bu iki manyak takım aynı maçta ve sadece 14 kez faul yapmışlar. Bir üstünde Chelsea Liverpool maçı var. 1093 isabetli pas yapmış iki takım ve 16 kez faul yapmışlar sadece. Bayern Münih Leipzig maçında ise 802 isabetli pasa 13 faul var. Bunların hepsinde 60 pasta bir faul olmuş en az. Yani en fazla veya nasıl düşüneceksek hiçbirinde 60'ın altına inmemiş diyelim oran. İnanılmaz. Oyun tarzlarını sevme sevmeme üzerine kurduk ya demin. Ben pas seyretmeyi sevmiyorum arkadaş diyen insanlar var. Bunlar özellikle Guardiola sayesinde çıktılar ortaya. Hocanın kulaklarının içine atalım. İsabetli şut görmek, şut görmek benim için daha anlamlı olur diyenler de isabetli şut faul oranlarına baktık.
Burada ilk üçe bizden kimse girmedi ama dördüncü gene Fenerbahçe Galatasaray maçı olduğu için onu jüri özel ödülüyle gene burada tabloda göstermeyi uygun gördüm. Buradaki en kötü durum Tottenham Chelsea maçında ne yazık ki sadece 4 isabetli şuta 34 tane faul izletmişler. Liste gördüğünüz gibi zaten Chelsea, Tottenham Hotspur, Paris Saint-Germain Marsilya, Lyon Marsilya, Manchester City Liverpool maçı üzmüş. Sadece 5 isabetli şuta 30 faul izletmiş. Ve Manchester United Arsenal maçı normalde ilk üçü oluşturanlar, Fenerbahçe Galatasaray ise dördüncü olarak giriyor. Tabi bu arada o 0.167 oranlı 4 tane maç olması listeyi biraz genişletmiş durumda. Yapacak bir şey yok. Ancak burada bir as bayrakları durumu geçerli listenin cici tarafında. Çünkü Liverpool Tottenham, Bayern Münih Leipzig maçından sonra Beşiktaş Trabzonspor maçı geliyor. 13 isabetli şuta 20 faul izletmiş. Ancak tabii Liverpool Tottenham maçı neredeyse isabetli şut faul oranı 1'e 1'e yakın. Bizimki neredeyse yarı yarıyanın biraz üzerinde ama gene de ilk üçe girmiş olmasıyla gurur duyuyoruz tabii. İsabetli şut bu kadar müşkül pesent olmayalım ya birileri şut çekmiş olsun o da yeter derseniz son 3'te gene Fenerbahçe Galatasaray maçı sondan ikinci, son sırada Lazio Roma var ki zaten hani bu rekabet bilindiği gibi bizimkilerden daha da tekme tokat bir rekabet malum. 14 şut çekmişler 31 faule karşılık. Paris Saint-Germain Marsilya bir öncekinde de vardı. 19 şuta 36 faule gene yarı yarıya bir oran izletmiş. Beşiktaş Trabzonspor maçında ise bu sefer gene birinciliği alıyoruz. Bu maçımızla 38 şuta 20 faul, yani neredeyse faul sayısının iki katı şut izlemişiz. Ne mutlu bize. Şut ve isabetli şut malum. Çünkü bizi yanıltabiliyorlar. Neden yanıltabiliyorlar? Çünkü 30 metreden vurulan ve işte dağa taşa giden şut istatistiğine giriyor veya işte penaltı noktasında siz dokanıyorsunuz sadece ve tıngır mıngır kalecinin kucağına giden o top isabetli şut oluyor. O yüzden malum XG denilen sevgili oyuncağımız icat edildi. Gol beklentisi pozisyon kalitesi üzerinden bazı şeyleri ölçtüğü için şut ve isabetli şut sayısından daha da iyi aslında. Burada XG faul oranlarına baktık. Gene en kötü maç, ikinci maç Galatasaray-Fenerbahçe oldu bu sefer. Ligin ilk yarısında Türk Telekom Stadı'nda oynanan maç oldu. Sadece 1.04 XG üreten bu maç 30 faul ürettiği için aynı zamanda 0.0347'lik bir oranla Chelsea-Tottenham maçının biraz üzerinde bir oran, yani daha düşük bir oranla sondan ikinci olmayı başardı. Burada gene bir kez daha bayraklar asıyoruz. Çünkü 5.41 XG üreten ki zaten 7 golle biten bir maçtı malum. Fenerbahçe Beşiktaş maçı 21 faulle bir derbi için bizim için az faul sayısıyla 0.258'lik bir oran yakalamış ve en yüksek faul başına XG izleten maç olmuş durumda. Bunu Liverpool City ve Liverpool Arsenal maçları izliyor. Liverpool'un buralardaki tekrar görünmesi şaşırtıcı değil tabii ki. Bu arada tabii Beşiktaş Fenerbahçe maçının bu 5.41'lik XG'si benim bu baktığım 45 tane maç vardı yanlış hatırlamıyorsam. Sayı 45 olması lazım. En yüksek XG'li maç zaten.
Bu maçlar içerisinde XG'si en yüksek ve en düşük maçları sıraladığımızda da gene ilk sırada dediğim gibi zaten bu maç var. Inter Milan maçı 4.86, Barcelona Real Madrid maçı 4.77 ki o maçlar da artık keyifsiz oluyor deniyordu. Liverpool Manchester City maçı 4.67, Arsenal Chelsea 4.66 XG izletmiş. Listenin ters tarafında ise birin altında XG izleten iki tane maç var. Sonraki 3 maçın bir tanesi gene Galatasaray Fenerbahçe maçı sadece 1.04, yani iki takım çektikleri bütün şutlardan istatistik olarak zaten sadece atsa atsa bir gol atarmış. Yani o maç 1-0'dan başka bitmezmiş. Zaten 0-0 bitmişti hatırlarsanız. Fenerbahçe Beşiktaş maçında ise XG'nin aşıldığını söylemek tabii mümkün. 7 gol 1.6 civarında maçın XG'sinin üzerine çıkmışız. Bu bir derbi için tabii ki iyi. Spor ve spor medyasına bulaşma işini aslında yazarak yapmış birisi olarak ben her Gol Anahtarı programından önce oturup bayağı ciddi çalışıyorum ve metin çıkartıyorum. Şöyle ki hani sanki size konuşuyormuş gibi oturup kaleme alıyorum. Kaleme alıyorum tabii, bilgisayarda yazıyorum da. Oturuyorum yazıyorum ve yaklaşık 15 bin, 16 bin, bazen 20 bin vuruş yazı çıkıyor. Bahis beklentisi dahil. Sonrasında ise işte bunu akışı en azından tutturmak adına onun üzerinden gidiyorum. Burada aldığım not, <laughs> şimdi geçeceğim bölüm. Ligin teknik direktör öğütmesiyle ilgili Ekstruder Ligi. Ekstruder ne demek? Ekstruder şu, gene bilenler biliyorlar. Opta'dan önce ilaç sektöründe çalışıyordum. Ben bir fabrikada çalışıyordum. Pelet üretimi yaptığımız bir üründe hamur diyebileceğimiz böyle ıslak bir tozu çok ince şeritler halinde çekmemize yarayan bir alet vardı. Ekstrüder buydu. Yukarıdan şey yapıyorsunuz, alttan böyle incecik iplik gibi size şeyi çıkartıyor. Tel çekmek için de kullanılan bir yöntemdir bu. Aslında bildiğiniz kıyma makinesi. Onun çok daha ince kıyanı. Bizim ligde ince kıydığı için kıyma makinesi değil, biraz da sofistike olsun diye Ekstruder. Bir Ekstruder markası bizim ligimize sponsor olabilir. Ekstruder markalarını göreve çağırıyorum. Aklımda birkaç tane marka var ama şimdi reklam olur, ürün yerleştirme falan daha oralara başlamadım ne yazık ki. O yüzden marka zikretmeyeyim ama işte bilmem ne ekstrüderleri Türkiye Süper Ligi'ni sunar. Bence çok uygun, çok münasip. 2019-20 sezonun bir kısmını biliyorsunuz koronaya kurban ettik ama gene de bir şekilde bitti bizim ülkemizde. 2019-20 sezonunun başından oynanan 34 hafta, şimdi 24. haftadayız ama çoğu takım 23 maç oynadı bay geçtikleri için. Yani 57-58 civarı maç oynadı bütün takımlar. Bu maçların tamamında aynı takımın başında görevde olan sadece iki tane teknik direktör var şu anda ligde. 2019-20 sezonuna bir takımın başında başlamış. Şu anda hala aynı takım başında olan, arada gidip gelmemiş olması gerekiyor. Birincisi Fatih Terim, ikincisi Rıza Çalımbay. Geri kalan takımların tamamı ki zaten düşme olmadığı için şu anki 21 takımın 18'ini oradan aldık. 3 de buradan geldi. Yani geri kalan ligdeki şu andaki 19 takım Geçen sezona başladıkları teknik direktörle göreve devam etmiyorlar. Bizde teknik direktör kovma veya teknik direktör istifaları hazırlıklı olan şeyler olmadığı için bildiğiniz gibi bizde emanetçiler var. Zaten normalde şu lisans saçmalığı yüzünden röportaja gelemeyen teknik direktörlerin yerine çıkanlar da var. Onları kastetmiyorum. Birisi görevden alındığında veya istifa ettiğinde yeni teknik direktör göreve gelene kadar bir iki maçlığına göreve çıkan, maça çıkan teknik isimler var. Bunlar işte teknik sorumlu falan diye geçiriyor yayıncı kuruluş mecburen. Aşağıya öyle yazıyorlar yani. Onlar dahil 63 farklı isim çalıştı geçen sezonun başından bu yana ligde 63. Bu emanetçileri, caretaker'ları işin içinden çıkarttığımız zamansa 43 teknik direktör var. 43 tane teknik direktör, farklı teknik direktör 2 sezonda bu ligde çalıştılar. Bu ligde 21 tane takım var arkadaşlar. 43 tane teknik direktör bu ligde nasıl çalışıyor 2 sezonda, biri bana anlatsın bunu. Mustafa Kaplan, Ünal Karaman, Fuat Çapa 2019-20 sezonundan bu yana şu anda 3. takımlarındalar. 3. 2 de değil, 3. 3. tura geçmiş durumdalar. 19 farklı teknik direktörse ki hani şu anda ligde takım teknik direktör değiştirmemiş takım sayısına denk geliyor. 19 farklı teknik direktör en az 2 takımda çalışmış durumdalar. Bu teknik direktörler şu anda hala çalışıyorlarsa veya 2 sezon içerisinde 2 takım çalıştırabiliyorlarsa çalıştıkları kulüplerden neden kovuldular? Neden ayrıldılar? Bu adamların, bu teknik direktörlerin yaptığı şey, doğru yaptıkları şeyler ne ki bu adamlar dönüp dönüp tekrar iş bulabiliyorlar? Bunu kimse sormuyor. Bu arada burada da gene bir yerli ve milli furya devam ediyor. Bu caretaker'lar zaten yerli. Orada biraz hile yapmış olacağım ama 43 ismin diyelim. 9 tanesi sadece yabancı. Bu gene iyi çünkü biliyorsunuz bir ara ligde hiç yabancı teknik direktör yoktu. 18'de 18 yerli gidiyorduk. Bunun bir faydası var mıydı bilmiyorum. Golde bir yazı yazmıştım. O zaman bayağı da dikkat çekmişti. Çünkü gene sevgili Önder Özen'in bir ifadesi vardır. İşte 2007'den bu yana bütün şampiyonlar yerli teknik direktör. İyi de küme düşürenler yerli mi yabancı mı dönüp ona da bakalım demişti Önder Hoca ve ona da bakmıştık. Ve benim baktığım periyotta küme düştüğünde takım başına kalan sadece 2 tane yabancı teknik direktör vardı. Ki onların biri de Gigi Multescu, öbürü de Nejat Biyediç'ti. Yani artık bizden saydığımız yabancı teknik direktörlerdi. Bize bizden başka kimse anlamıyor safsatası. Ligde de devam ettiği için lig giderek içine kapanıyor. Taktik varyasyon, taktik çeşitlilik son derece az. Bunları zaten sürekli dile getiriyoruz. Sürekli aynı teknik direktörlerin dönüp dönüp ligde görev bulduğu bir yerde de zaten bir değişiklik, bir yenilik kim niye getirsin? Şu anda ligde yaptıkları dikkat çeken 3 tane genç yerli teknik direktör var. Çağdaş Atan, Şenol Can ve Ömer Erdoğan. Bunlar bu sezon en azından şimdiye kadar yaptıklarıyla dikkat çektiler, ilgi çektiler. Bunun benzeri isimlerden bir tanesi Okan Buruk'tu Başakşehir'de bu sezon görevden ayrılan. Onlar gibi teknik direktörün sayısının artmasını istiyor ve bekliyoruz açıkçası.
Sahada kaliteli bir şey izleyebilmemiz için saha ile ilgili bütün unsurların iyi olması gerekiyor. Bir kere sahanın iyi olması gerekiyor. Var mı bizde? Pek yok. Oyuncuların çok kaliteli olması gerekiyor. Var mı? Yok. Yabancılarla bunu kapatmaya çalışıyoruz ama gelen yabancılar elimizdeki yerlerden daha kaliteli mi? Çoğunlukla değiller. Kaliteli teknik direktörlere ihtiyacımız var. Var mı? Tek tük de olsa var ama çoğunlukta yok. Ve kaliteli hakemlerimiz olması lazım. Ne yazık ki onda da durum oldukça karışık. Bunlardan bir tanesinin olmaması bizim sahada izlemeye çalıştığımız şeyin kalitesini doğrudan etkiliyor. Hepsinin aynı anda iyi olması gerekiyor. Bunlardan sadece bir tanesinin kötü olması yetiyor. Çok iyi bir takım, çok iyi iki takım, çok iyi iki teknik direktör ve çok iyi bir hakem olduğunu düşünün. Ama gidip bunları birkaç maçtır gündemde olduğu için söyleyeceğim şu anda. Yeni Malatya'nın sahasında oynattığınızı düşünün. Orada güzel bir futbol izleyemezsiniz. Halı gibi bir zemin, muhteşem bir hakem, çok iyi oyuncular ama iki tane kötü teknik direktör size iyi bir maç izletemezler. Çok iyi hakemler, çok iyi zemin, çok iyi teknik direktörler ve vasat oyuncular. Gene keyif alamazsınız. Bunların hepsinin aynı anda iyi olması gerekiyor. Ama bununla ilgili gerçekten ayakları yere basan, uzun vadeli, arkasında durulacak, takipçisi olunacak, hem teşvikleri hem cezaları düzgün yapılacak bir sistem kurmaya çalışan kimse yok ve bu beni artık delirtmek üzere. Böyle bir ortamda işin içine istatistik, bilim, ilim, irfan sokarak bir şeyler anlatmaya çalıştığınız zaman arada kayboluyorsunuz. Çünkü diğerleriyle ilgili o kadar çok gürültü var ki sesiniz duyulmuyor. O zaman da sizin aslında katmaya çalıştığınız değer çok da fazla bir fark yaratmıyor. Çünkü zaten hani üzerine çıkacak bir katınız yok. Opta'nın veya diğer istatistik şirketlerinin, performans analizi şirketlerinin bu işin üzerine yapabilecekleri şey her zaman için bir kremadır. O meşhur tabiriyle üstüne o çileği koymaktır. Ama bizde şu anda ortada bir pasta yok. Çünkü o pastayı herkes alıp birbirinin suratına fırlatmakla meşgul. Gene bölümün sonunu isyan ederek tamamlamış oldum. Aslında eğlenceli ve neşeli başlamıştık. Niye sonlara doğru buraya bağladık bilmiyorum. O zaman şöyle bir şey yapmaya çalışayım. Aranızda kış sevenler varsa yarından öbür günden itibaren İstanbul özellikle ve Türkiye'nin büyük bir kısmı Ukrayna'dan gelen soğuk ve yağışlı hava sisteminin etkisinin altına girecek. Şayet kış ve kar seven insanlarsanız mesela bununla mutlu olabilirsiniz. Bir de yazlıysanız benim gibi mutlu olmak için başka şeyler arayın bir süre daha. Velhasıl enseyi karartmayalım. İlla mutlu olacak bir şeyler bulunabilir. Yeterince aramak lazım sadece. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Get strong.